41. Ders Kâne ve benzerleri. Bismillahirrahmanirrahim. Kâne ve benzerleri şunlardır. Kâne, sara, leyse, esbaha, edha, zalle, emsa, bate. Kâne ve benzerleri isim cümlesinin başına gelirler. Yani müpteda ile haberin önüne geçerler. Kâne ve benzerleri müpteda ile haberin adını değiştirirler. Artık müptedanın adı kânenin ismi, haberin adı da kânenin haberi olarak değişmiştir. Kâne ismini ref, haberini nasb eder. İsim cümlesi. Müpteda, haber. Kâneli cümle. Kânenin ismi, kânenin haberi. El-berdu şedidun. Kânel berdu şediden. El-üstâzü gâibun. Kânel üstâzü gâiben. El-üstâzü gâibun. Kânel üstâzü gâiben.
Kâne ve benzerleri kelime türleri içinde fiil grubunda yer alırlar ve fiilin yapı özelliklerini gösterirler. Kâne ve benzerlerinin şahıslara göre çekimleri yapılabilir. Bu fiillerin kullanımı için iki ihtimal söz konusudur. Tam fiil, nakıs fiil. Kâne yakra'u. Burada kâne fiili tam fiildir. İsim cümlesinin başına gelmemiştir. Başka bir fiil ile birleşmiştir. Yardımcı fiil görevi üstlenmiştir. Kâne dersu sehlen. Burada kâne fiili nakıs fiildir. İsim cümlesinin başına gelmiştir. İsmini ref, haberini nasb etmiştir. Kâne ve benzerleri nakıs fiil olarak görev yaptıkları zaman isim cümlesinin başına gelirler ve isim cümlesinin yapısını değiştirirler. Müptedayı kendilerine isim olarak alıp onu ref ederler, haberi de haber olarak alıp onu nasb ederler. Kâne ve benzerlerine nevasih, hükmü değiştirenler de denir. Çünkü bunlar isim cümlesinin yapısını değiştirmişlerdir. Kâne. El-beytu nazifun. Kânel beytü nazifen. El-bintu fil beyti. Kânetil bintu fil beyti. Sara. Es-sevbu kasirun. Sara sevbu kasiran. El-fakihetu nadicetun. Saratil fakihetu nadiceten.
Leyse. El-hadimu kaviyyun. Leysel hadimu kaviyyen. El-hucretu vasi'atun. Leysetil hucretu vasi'aten. Esbaha. El-cevvu mumtirun. Esbahal cevvu mumtiran. El-hadikatu cemiletun. Esbahatil hadikatu cemileten. Edha. Eşşari'u müzdehimun. Edhaşşari'u müzdehimen. El-gamamu kesifun. Edhal gamamu kesifen. Zalle. El-gubaru sairun. Zallel gubaru sairen. El-ümmü sabiratun. Zalletil ümmü sabireten. Emsa.
El-amilu mut'abun. Emsel amilu mut'aben. El-müderrisatu sa'idatun. Emsetil müderrisatu sa'idatin. Bate. El-meridu müteellimun. Batel meridu müteellimen. El-muallimetu fil müsteşfa. Batetil muallimetu fil müsteşfa. Kâne ve benzerlerinin isminin muttasıl zamir olması. Kâne ve benzerlerinin ismi munfasıl zamir ise bu zamir fiilin içine girer. Fiil bu zamire göre çekimlenir. Ente meşgulun. Künte meşgulen. Hüm tullabun. Leysu tullaben. Kâne ve benzerlerinin haberinin öne geçmesi. Fil gurfeti ricalun. Kâne fil gurfeti ricalun. Fi zâlikel mekâni sadikâni.
Kâne me'ake fî zâlikel mekâni sadîkâni. Kâne fiili Allah hakkında kullanıldığı zaman süreklilik ifade eder. Kânallahu alîmen hakîmâ ve kânallahu gafûran rahîmâ. Kâne ve benzerlerinin ismi müfret, tesniye veya cemi de gelse, başta yer alan fiiller hep müfret gelir. Ef'alül istimrar denilen, devamlılık ifade eden fiiller de i'rab bakımından kâne ve kardeşleri gibidir. Mazale ma yezalu, ma beriha la yebrahu, ma feti'e la yefte'u, ma infekke la yenfekku, ma dame. Ma zalel meridu hayyen. La yezalul etfalu naimine. Ma berihel veledu meridan. La yebrahul meridu müteellimen. Ma feti'et taciru sadikan. La yefte'ul cahilu musirren ala inadihi. Ma infekketis semâ'u mumtireten. La yenfekkun nesimu alilen. La tekra' ma dâmen nuru da'ilen.
Leyse'ye benzeyen edatlar in, ma, la, late. Bunlar da isim cümlesinin başına gelirler, ismini ref, haberini nasb ederler. Fakat leyse gibi camit fiil olmadıkları için çekimleri yoktur. İn Zeydun kaimen. Ma haza beşeren. La raculun hariben. Es-sa'atu sa'atu nedametin. Les-sa'atu sa'ate nedametin. Late sa'ate nedametin. Kâne ve benzerleri çekim yönünden üçe ayrılır. Tam mutasarrıf, yani mazi muzari emir kipleri olan, nakıs mutasarrıf, mazi muzari kipleri olan, camit, sadece mazi kipi olan. Kâne, sara, esbaha, edha, zalle, emsa, bate. Mazale, ma beriha, ma feti'a, ma infekke. Leyse, ma dame. Kâne, yekûnu, kun. Sara, yesiru, sır. Esbaha, yusbihu, esbih. Edha, yudhi, edhi. Zalle, yazallu, zalle. Emsa, yumsi, emsi. Bate, yebitu, bit.
Ma zale la yezalu. Ma beriha la yebrahu. Ma feti'e la yefte'u. Ma infekke la yenfekku. Tam mutasarrıf yani tam çekimli bir fiil için 3 örnek görelim. El cevvu müşmis. Kânel cevvu müşmisen. Simaru şecereti nadicetun. Yekûnu simaru şecereti nadiceten. Ente müderrisun müctehidun. Kün müderrisen müctehiden. Sadece mazi fiil çekimi olan camit leyse fiilinin çekimini görelim. Leyse, leysa, leysu, leyset, leyseta, lesne, leste, lestuma, lestum, lesti, lestuma, lestünne, lestü, lesna. Sadece mazi fiil çekimi olan camit madame fiilinin çekimini görelim. Madame, madama, madamu, madamet, madameta, madumne, madumte, madumtuma, madumtum, madumti, madumtuma, madumtunne, madumtü, madumna.